Arkadaşlar, yeni boya kalemlerim geldi. Birkaç eskilerini kardeşime vermiştim. Sonracığım birkaç tanesini de almıştım ondan. Bana lazımdı çünkü. Ve yenileri geldi. Ona çok benzeyen 3 renk geldi. 4 renk geldi. Bir tane pembe geldi ama çok benzeyen 3 renk var bundan. Ya bunu kullanmışlar. Şunun boyası çok kötü ya. Ay, bunları anasını ağlattıktan sonra bunlar çok daha kaliteli yani. Bir de bu bizim kırtasiyenin ürünü. Anasını ağlattım ben bunu. Bunu kuruttum ben. Soyunu sülalesini kuruttum. Ama bunlar yani daha yeni gelmesine rağmen boyaları çok kötü. Neyse. Şimdi bu eskisinin renkleri, bu da yenisinin renkleri. Kırmızısı daha canlı. Mavisi daha koyu. Ve açık kahverengisi de artık tuğla rengine benzemiş. Açık tuğla. Ama ben açık renk tonu, koyu renk tonu diye bu eskilerini kardeşime vermeyeceğim tabii ki. Niye yapayım ben de? Zaten vermeyecektim kalemlerimi. Ben dedim kendime yenisini alırım. İkinci düzey bronşit olunca konuşamıyorum ya. Bekle, ben burnumu. Oh, geldim. Ama şimdi yap yani nani. O kadar sevindim ki hemen hızlıca geldim. Tripodu bile bıraktım. Tripod şurada. Where am I? Tripodu normalde takardım. Kendime hemen aldım. Tüm kalemleri kullanacağım. Normal renk tonu için. Yani bizim resim dersinde öğrendiğime kadar daha tek renk armonisi veya çift renk armonisinde kullanacağım. Renk tonu olarak açıktan koyuya mesela. Benim öyle boyalarım olmadığı için çeşitli boya türü kullanarak en son tek renk armonisi yapmıştım. Onu da baktım güzel olmadı, imha ettim. Harbi imha ettim. Bir şey göstersem bunu oğlum dersin. Bunları deli gibi göstereceğim. Ah. İsimler de çok değişik. Bekle, o yeni mavi nerede o yeni mavi, yeni mavi, yeni blue. Öyle bir ismi var ki Sovyet iş adamı gibi hissediyorum artık kendimi. Neredesin lan? Ya pembeyi boyarım ben. Ha. Rush. Prussian Blue'muş. Ben Russian Blue diye sanıyorum. Ay. Neyse, yeni çizim videosu bugün ya da yarın gelecek. Hadi bay.